Merhaba arkadaşlar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Ben Aslı. Bugün sizlere çok güzel bir şerbet ile geldim arkadaşlar. Şerbet tarifi ile geldim. Evet, gördüğünüz gibi reyhan var elimde. Reyhan şerbeti ile geldim. Havaların da ısınmış olmasıyla reyhanlar da artık çoğaldı ve artık soğuk içecekler arar olduk. Özellikle Ramazan ayının bu sonlarına yaklaşırken havalar iyice ısınıyor ve insan gerçekten soğuk şeyler arıyor. Bu yapımı çok kolay, çok basit olan içeceği hemen yapmaya başlayalım arkadaşlar. Malzemelerimi sayıyorum. Bir bağ reyhan var. 6-7 adet karanfil, 1 adet çubuk tarçın, 1 çay kaşığı limon tuzu, şöyle 1 su bardağı da toz şekerimiz var. Şekeri arttırabilir, azaltabilirsiniz. Bir kettle'da kaynar suyum var. Yaklaşık 2 litre ediyor. Şimdi arkadaşlar ilk olarak reyhanlarımızı kabımıza alıyoruz ve üzerinden kaynar suyumuzu aktarıyoruz. Evet, gördüğünüz gibi kaynar suyu koymamızla reyhanlar petrol yeşili rengini aldılar. Gördüğünüz gibi arkadaşlar rengi hemen değişti. Evet. Böyle de rengi çok güzel ama <laughs> tabii ki de bu şekilde olmayacak. Sakın endişelenmeyin. Şöyle bir karıştıralım. Hemen buna limon tuzunu atıyoruz ve limon tuzunu attığımız anda görüyorsunuz ki hemen pembeleşmeye başlıyor. Böyle bir şey. Görüyor musunuz? Evet. Şöyle karıştıralım. Tabii tarçınına, karanfilini de ekleyelim. Şekerini de ekleyelim. Evet. Kaynatmak yok arkadaşlar. Sadece kaynar suyu ilave ediyoruz. Bu şekilde tarçınını, karanfilini, limon tuzunu, her şeyini ilave edip şöyle bir karıştırıyoruz ve 5-10 dakika bu şekilde bekleteceğiz. Çok fazla bekletmemize gerek yok. 5 veya 10 dakika sonra fark etmez. Bu içindeki reyhanları alacağız. Reyhanları görüyorsunuz değil mi? Mosmordu. Nasıl böyle yemyeşil kaldı. <laughs> Evet. Limonun ve limon tuzunun, evet, gördüğünüz gibi etkisi arkadaşlar. Petrol yeşilinden hemencik böyle çok tatlı bir pembeye dönüştürdü rengini.
Evet arkadaşlar, tarifimiz bu kadar. <laughs> Çok kolay. Bunu şimdi ne yapacağız? Sadece soğutacağız. Soğutmaya bırakacağız. Soğuduktan sonra güzelce buzdolabına kaldıracağız. Buz gibi serin serin içeceğiz. Limon tuzunu artırabilirsiniz. Böyle daha mayhoş, daha ekşi seviyorsanız, şekerini daha tatlı seviyorsanız şekerini fazla ilave edebilirsiniz. Ben sadece standart ölçüleri verdim arkadaşlar. Gerisi size kalmış. Ben şimdi bunu 10 dakika bekleteceğim. Ondan sonra içindeki reyhanları ve şeyleri alacağım, süzeceğim. O şekilde soğutacağım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, reyhan şerbetimizi hazırladık, soğuttuk. Şimdi içmeye hazır. Gördüğünüz gibi çok tatlı bir rengi var. Limon tuzunu attığımız anda rengi hemen bu şekilde oldu arkadaşlar. Bu şekilde çok güzel bir içecek elde ettik. İster iftar sofralarında, ister sahurda, isterseniz de yaz sıcaklarında istediğiniz zaman içebilirsiniz. Çok lezzetli, çok ferahlatıcı bir lezzeti var. Mutlaka denemenizi tavsiye ediyorum. Kanalıma abone olmadıysanız abone olmayı, beğenmeyi, yorum yapmayı ve paylaşmayı unutmazsanız çok sevinirim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.